Alfa'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün direnç bandı ile fullbody antrenmanı yapacağız arkadaşlar. Bu direnç bandı ile yapılabilecek en etkili egzersizleri seçtik. Bu egzersizleri evde, sokakta, dışarıda, her yerde yapabilirsiniz. Yani bahane üretmenize gerek yok arkadaşlar. Egzersizleri şu şekilde hazırladık. Vücudumuzdaki her kas grubu için ikişer tane egzersiz seçtik. Siz de bu egzersizler içerisinden istediklerinizi seçip ya da yapabildiklerinizi taş gibi bir fullbody antrenman oluşturabilirsiniz. Çok fazla lafa gerek yok arkadaşlar. Kanal Alfa'yla haydi spora. Direnç bandıyla ilk egzersizlerimiz bacak egzersizleri. İlk hareketim band squat. Kontrollü bir şekilde lastiği bacaklarınızın arasına aldınız. Hop. Omzunuza koydunuz. Doğru pozisyon al. Karnı sık. Aşağı doğru otur ve kalk. Bandın direncini inerken kontrollü bir şekilde hisset ve yukarı it. iki üç dört beş. Kontrollü iniyoruz. altı. Squat formunu bozmamaya çalış. yedi. Karnı hafif sık. sekiz dokuz on. Açı değiştirelim. Hop, karnı sıktım. Dik dur. Kontrollü in. üç. Kontrollü in. Ve yukarı kalk. dört. Hop. İlk bacak egzersizimiz squat'tı. Şimdi biraz nefeslendik, dinlendik. İkinci bacak egzersizimize geçiyoruz. İkinci bacak hareketimizde arkadaşlar split squat. Bandı aldım. Bir ayağımı öne koydum. Diğer ayağım geride. Dik dur. Şimdi kontrollü bir şekilde in, yukarı kalkarken bandın direncini hisset. Kontrollü in. Kalk. iki üç. Kontrollü in. dört. Burada yükü arttırmak istersen daha aşağıdan da tutabilirsin. Zaten direkt yük artacak. beş altı yedi sekiz, son iki dokuz. Kontrollü in. on. Yaparken zaten bacakta yükü hissediyorsunuz. Şimdi diğer açıdan kontrollü bir şekilde diğer ayağımdayım. Dediğim gibi ayağınızın tam ortasında. Burada ne kadar aşağıdan tutarsan o kadar yük artacak. Dik dur, karnı sık. Aşağı yaklaş. Ve kalk. bir iki. Kontrol bizde. Üç. Dört. Beş. Çok hafif geriye doğru kalk. Altı. Yedi. Kontrol bizde. Sekiz. Dokuz. On. Huh. İlk iki egzersizler bacak egzersizleriydi. Şimdi biraz nefeslendim. Sırt egzersizlerine geçiyoruz arkadaşlar. Sırt egzersizlerimizde ilk hareketimiz salonda yaptığımız dumbbell row'u. Hop, burada bantla yapacağız. Ayaklarınızı eşit bir şekilde koydunuz. Hop, dik dur. Row pozisyonunu aldın. Hafif karnın sıkı. Şimdi lastiği uzat ve çek, kürek kemiğini sık. Bir. İki. Üç. Kontrollü şekilde bırak. Dört. Kürek kemiğini sık. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dirsekleri çok açmıyorsun. Dokuz. On. Açı değiştirelim. Hop. Ne yaptık? Ayakları koyduk. Kontrollü bir şekilde. Bantların eşit hizada olduğuna emin ol. Dik dur. Hafif ellerini çevirdin. Çekerken sık. Ve bırak. İki. Dört. Natürel bir şekilde karşıya bak. Beş. Boynunu yorma. Oh, İlk sırt egzersizimizde bitirdik arkadaşlar. Nefesi her zaman dediğim gibi kontrol edip ikinci sırt egzersizime geçiyorum. İkinci sırt egzersizimizde arkadaşlar pull apart. Yani burada şu, benim lastiğim çok sert olduğu için tek tarafından tutacağım. Siz istiyorsanız lastiğinizin direncine göre lastiği bu şekilde fullde tutabilirsiniz. Hop, karnı sıktım. Düz bir şekilde duruyorum. Aç ve kürek kemiklerini sık. Bir. Kontrollü bırak tekrar. İki. Biraz daha sertleştirelim. Üç. Kontrollü bırak. Dört. Beş. Altı. Sırtta yük hissedeceksiniz zaten. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Açı değiştiriyorum. Dik durdunuz. Elleri omuz hizanıza uzattınız. Kontrol bir şekilde hafif karnı sık, gövde dağılmasın. Çek ve kürek kemiklerini yaklaştır. Bir. İki. Üç. Kontrolü bırak. Beş.
Altı. Son iki. Yedi. Bendeki bant çok sert. Daha hafif yoktu şu an elimde. Egzersizleri yaparken kendi bandınızdaki dirence göre ellerinizi daraltıp açıp ya da aşağı veya yukarılardan tutarken açı değiştirerek bandın zorluğunu kolaylaştırıp veya zorlaştırabilirsiniz arkadaşlar. Sırt egzersizlerim de bitti. Şimdi göğüs egzersizlerine geçiyorum. İlk göğüs egzersizimiz arkadaşlar push up. Push up'ı direnç, lastiğin direncini kullanarak yapacağız. Sırtımı aldım. Bu şekilde oturturum. Evet. Oturduğuma emin olduktan sonra normal push up pozisyonumuza geçiyoruz arkadaşlar. Dizlerinizi koydunuz. Avuç içlerini yere oturttunuz. Ayaklar düz. Kontrol in. Ve sık. Bir. iki. Kontrol in. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. Hemen açı değiştirelim. Nefesinizi kontrol edin. Avucunuza koydunuz. Uzattık elleri. Karnı sıkın. Gövdenizi çok düşürmeyin karnınızı yere. Bir. Üç. Kontrolleyin. Son iki. Yedi. Beyler cidden bantta şöyle bir şey var. Sen ona ne kadar kuvvet uygularsan o sana aynı şekilde tepki gösterdiği için izometrik büyük oluşuyor. Yani normalde kaldırdığın ağırlıklara nazaran daha farklı büyük ve vücudun buna gerçekten daha farklı bir tepki verecek. Nefesimizi kontrol ettik. İkinci göğüs egzersizimize geçiyoruz. İkinci göğüs egzersizimizde arkadaşlar cable fly ya da dumbbell fly, salonda yaptığımız egzersizi uyarlamak. Yine sırtımı oturttum. Elleri aç. Karnı sık. Şimdi sıkıştır göğsü. Bir. Hop aç. Tekrar. İki. İki. Üç. Dört. Öne kapanma. Dik dur. Sanki cable'ları tutuyormuşsun gibi. Dört. Göğüs sıkıştır. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Dik dur. Kolları uzat. Sık. Bir. Bir. İki. İki. Üç. Dört.
Beyler hani bantla ne kadar hissediyorsun diye sorarsanız size gerçekten çok samimi söylüyorum. Salonda yaptığım cable'dan hiçbir fark yok. Hatta ben tepki uyguladıkça bana tepki uyguladığı için daha farklı bir yük hissediyorum. Gerçekten evde bant kullanılarak egzersiz yapılabilir. Nefesimizi kontrol ettik. Şimdi omuz egzersizlerine geçiyoruz. Omuz egzersizinde ilk hareketimiz salonda yaptığımız başüstü presler. Barla ya da dumbbell'la hiç fark etmez. Onu ayarlayacağım. İçine girdim arkadaşlar. Avucunuzun içine iyi oturduğunu, bileklerinizi kontrol edin. Yukarı doğru. Bir. Kontrol indir. İki. Kontrol indir. Üç. Lastiğin direncini omuzlarında ise. Dört. Kontrol indir. Hafif karnı sık, beline yük binmesin. Beş. Kontrol in. Altı. Kontrol in. Yedi. Kontrol in. Sekiz. Kontrol in. Dokuz. Son. Açı değiştirelim. Burada dediğim gibi belin çok fazla öne gitmesin. Yükü belin alabilir. Hafif karnınızı sıktınız. Ayaklarınızı omuz genişliğinde açtınız. Kontrollü bir şekilde yükü aldık. Şimdi hazır. Bir. İki. Kontrollü. Dört. Beş. Son üç. Ondan son iki. Yedi. Oh. Ah. Oh. Benim bandım gerçekten çok sert. Uh. Yük verdikçe daha çok yük veriyor. Omuzlarımda çok iyi hissettim. Nefesi kontrol edip ikinci omuz hareketine geçiyoruz. İkinci omuz hareketimiz ise salonda yaptığımız dumbbell'la yana kaldırışı lastiğimizle yapacağız. Ters el, ters el, ters ayak kullanıyorum. Sol ayağıma taktıysam lastik sağ elimde kontrollü bir şekilde tuttum. Hop, yana kaldır. Bir, iki, üç, dört. Dik durmaya çalış. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Kontrollü bir şekilde diğer elimizle yapalım. Tuttuk. Şöyle yapalım. Yan durdum. Ters el, ters ayakta, avucumun içinde. Diğer elini belinde tutabilirsin. Bir, kaldır. Dik dur, iki, yana kaldır. Üç. Avucundan böyle. Dört. İki. Üç. Kontrollü. Dört. Kontrollü bırakıyoruz. Beş.
Yedi. Sekiz. Bendeki bant gerçekten çok sert. Tahminimce yirmi yirmi beş kiloluk dumbbell'ın verdiği yükü veriyor. Burada kaldır. Her zaman kontrol indirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Omuz egzersizlerimiz de bitti. Şimdi biceps ve triceps egzersizlerindeyiz. İlk kol hareketimiz, biceps hareketimiz. Kontrollü bir şekilde yine ayaklarımda bant. Hop. Dar tutuşla başlayacağım. Bu avucumun içinde dar tutun. Avucunuzun içine oturtun. Karnı sıkın. Dik durun. Sık. Kontrol bir şekilde bırak. Yükü biraz daha arttırmak istiyorsanız bacaklarınızı daha geniş tutabilirsiniz. Lastiğin direncini, direncini arttırdık, şimdi bir daha. Evet, şimdi iyi. Bir. Kontrol bırak. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Diğer açıdayız. Yan açıda. Dediğim gibi ayaklarınızı oturttunuz. Daha geniş tutup lastiğin direncini artırabilirsiniz arkadaşlar. Kontrol işte sık. Yavaş bırak. Sık bisepsi. Yavaş bırak. Şimdi biraz nefeslendik. İkinci biceps tutuşumuzda arkadaşlar hammer çekiş tutuşu, avucumuzun içinde dik durduk. Şimdi çek ve bisepsi sık. Bir. Kontrol bir şekilde bırak. İki. Üç. Dört. Dumbbell'ları çekiç tutuşu gibi tutuyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde bantla da. Kontrol bırak. Altı. Yedi. Sekiz, son iki. Dokuz, son. Hop. Yan açıdayız. Dediğim gibi daha büyük açarak bandın direncini arttırabilirsiniz. Bir. İki. Üç. Sesler yoruldu. Son iki.
Oh. Bantla tekrar söylüyorum, hissediyor musunuz diyorsanız arkadaşlar deneyin. Gerçekten çalıştığınız adalede yükü çok fazla hissediyorsunuz ve en önemlisi dediğim gibi sen tepki uyguladıkça o da sana tepki uyguluyor ve direnç artıyor. Bu kaslarınız için farklı bir şekilde kasılma tipi yaratıyor arkadaşlar. Dinlendik ve son olarak arka kol egzersizlerini göstereceğiz. Triceps'te de, yani arka kolda da ilk hareketimiz arkadaşlar baş üstü triceps extension. Yani bunu nasıl yapacağız? Hop. Ağırlığı avucumuzun içine aldık lastiği. Dirseklerinizi çok açmıyorsunuz. Yukarı it. Bir. iki. Dirsekler kontrollü. Üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. bir. iki. Dirseği çok açmamaya çalışın. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Oh. Bu lastik cidden sert arkadaşlar. Umarım ilk başladığınız lastik bu lastik olmaz. Çünkü cidden zorluyor. Bunların zaten seviyeleri var. Kolay seviyedeki lastiklerle, biraz daha düşük seviyedeki lastiklerle çok daha rahat yapacaksınız. Emin olun. İkinci triceps egzersizimize geçiyoruz. İkinci triceps egzersizimizde de bir kanepeden ya da lastiği takabileceğiniz herhangi, ama bu yer sağlam olsun arkadaşlar, kaza çıkarmayalım. Herhangi bir yere taktınız, triceps kickback yapacak. Avucumun içinde tuttum. Dik dur. Geriye doğru it. Sık tricepsi, yavaş ver. İki. Çok iyi hissediyorum. Uh. Bu hareket cidden triceps için etkili bir hareket arkadaşlar. Ne yaptık? Bütün kas gruplarınızı çalıştıracak egzersizleri band ile gösterdim arkadaşlar. Siz bu egzersizler içerisinden başta da söylediğim gibi kendinizin yapabildiğini ya da daha kolay yapabileceğiniz egzersizleri seçip bir fullbody antrenmanı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Çektiğimiz videoları beğeniyorsanız arkadaşlar bize destek olmayı unutmayın. Abone olun. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi ve önerilerinizi yazın. Her zaman söylüyoruz. Yorumları okuyup ona göre video çekiyoruz arkadaşlar. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Kanal Alfa'yla sağlıkla kalın, sporla kalın. Görüşmek üzere.